Ateşi aramızdan hangimiz kontrol eder? Havanın hecesi kim? Hangimiz suyla sihirli oyunlar oynar? Toprağın gücü kimde? Hadi yeter ki birlikte ol. Korkma yok hiç, hiç kimse bizi hiç yıldıramaz. Duysunlar ki güç biziz elbet, tüm karanlıklar yok olacak dünyada. Ve hiç, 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 hiç bilsinler ki biz yanındayız hep ileri.
Cavigor'dan Kaçış.
Elion'un gücü tam doruğa ulaşmadan onun yaşam gücünü çalarak hiçbir şey elde edemem.
Endişeleri var. Endişe onu zayıf tutacaktır efendim.
Merhaba çocuklar. Ben dışarı çıkıp biraz çizim yapacağım. Gelmek ister misiniz?
Taç giyme töreni yaklaştığı için ilgilenmem gereken çok şey var Elyon.
Sorun değil. Bak, bu sensin.
Ah, sen çok yeteneklisin.
Onları görmek isterdim.
Elyon, dünyadaki ailenin iyi olduğunu sana söylemiştim.
Onlar on iki yıl boyunca hayatımın bir parçası oldular. Kimliğim hakkında bana yalan söylemiş olmaları hoşuma gitmedi. Ama onları hala seviyorum. Senin de çok üzüldüğünü biliyorum.
Yalnızca size olan davranışlarından dolayı. Eğer siz onları bağışlarsanız ben de bağışlarım.
Onlara buradan uzakta dağlarda güzel bir yer yaptırmıştım. İstersen senin için onları buraya getiririm.
Sahi mi? Bu harika olur. Teşekkür ederim.
Vardiyanın değişmesine bir gün kala mahkumlardan biri kaçmaya kalkıştı. Scuttler'lar çok huzursuz.
Onları beslesek mi?
Eğer emirlere karşı gelirsen onların yemi biz oluruz.
Ha, hadi bebeğim, göreyim seni. Hadi, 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 hadi. İşte bu. Bütün mesele ayakkabılarda kızlar. <laughs>
Kızlar, Phobos'un Elyon hakkındaki planlarını biliyorsak neden hala bowling oynuyoruz?
Planladığımız tarihte saldırıya geçeceğiz. Ne yapmamızı bekliyorsun? Öylece ortalıkta mı dolaşalım? Hey, bowling labutlarını Phobos farz et.
Ah! Evet, işte bu kadar.
Asıl amacın onları vurmak olduğunu anladın, öyle değil mi?
O labutları herkes vurabilir. Baksana on tane var. Onları kaç kişi kaçırabilir peki, söylesene.
O bir asi.
Asi'den söz etmişken...
Thomas ve Eleanor Brown'dan söz ediyorum. Elion'un ailesinden onları nerede tuttuklarını öğrendim.
Evet, şimdi gidip biraz yaratık tekmeleyebiliriz değil mi?
Şu çirkin ayakkabılardan kurtulup işe koyulalım.
Cavigor hapishanesindeler. Girmesi imkansız bir yerdir. Tamamen yerin altındadır.
Sonsuz şehirden oraya gitmenin bir yolunu bulamaz mıyız? Yani sonsuz olduğuna göre her yeri kapsıyordur.
Tek yolu da bu. Ama çok riskli. Phobos aşağı doğru kazarak bizim karargahımızı bulmayı hiç düşünemedi. Eğer sonsuz şehre nasıl ulaştığımızı keşfedecek olurlarsa bu isyanın gerçekten sonu olur.
Merhaba. Au! Au!
<laughs> Güzel gezinti.
Au! Au! Aa, bu çok şirin. Bakın bu bir dondurma kabıymış.
Cavigor bu tasarımı tek bir prensiple yaptı. İçeri girmesi kolay, çıkması ise imkansız. İlk kata ulaşmak için otuz metre
Ha?
Aa,
mesafe var. Hatta gardiyanlar bile ayrılamıyor. Vardiya değişimlerinde ip bir merdiven getiriyorlar. İşte hücreler de buna benziyor.
vay canına, tuvalet kağıdı kartonları. Aa,
Brown'lara ulaştıktan sonra onları çıkarmak için bir geçit kullanabiliriz. Bunu başarabilsek bile herkes içeri nasıl girdiğimizi düşünmeye başlayacaktır.
Tamam ama Brown'ları Meridyanlı formundayken tanıyamayabiliriz. Fakat eşyaları hala eski evlerinde duruyor. Onların dikkatini çekecek bir şey bulabiliriz. Tabii bizim Baytazı'yı da yanımıza almalıyız.
Blank işe yarar. Ödül.
Şansını fazla zorlama.
Ah, umalım da en alt kat kaynayan yağla falan dolu olmasın. Ya da daha kötü bir şey.
Alın hainler.
Neden?
Sanırım yüksek yerlerde bazı dostlarımız var.
Thomas, güçlü olmamız gerek. Yemeği yemeliyiz.
Hmm.
Gardiyanlar birleşin. Evet!
Su! Ateş!
Toprak!
Hava!
Dört saat sonra burada buluşuruz. Çok gerekmedikçe aşağı hapishaneye inmeyin.
Tamam, tam deliğin üzerine gidelim.
Evet, Hay Lin, Taranee ve Irma girişteki yerlerini almış olmalılar. Bu taraftan.
Güzel bir numara.
Aa, merhaba.
Cedric dünyalı ailenin ziyaretini sağlamak üzere göreve gidiyor.
Bu harika. Teşekkür ederim. <laughs> Neden bu kadar çok asker var?
Eğer asiler ya da gardiyanlar onlara engel olursa kendimi asla bağışlamam.
Ah, ben biraz onların odasını düzenlesem iyi olacak. Ee, sanırım kendiminkini de. Bir nedenle hala dünyadaki alışkanlıklarımdan kurtulamadım.
Güzel, yemeği yemişsiniz. Artık sizinle güzel hayatınız hakkında konuşabiliriz demektir. Böylece prensese ne gerekiyorsa onları söyleyeceksiniz.
Şu an yerlerinde olmalılar.
Tamam. Doğrudan yer altındaki Cavigor'u bulduk.
Cornelia, hapishanenin tabanını yukarı doğru itemezsin. Onu sessiz şekilde aşağı indirmeliyiz.
Hey, ben sarışınım, ahmak değil.
Yalnızca söyledim.
Biliyorum.
Toprak.
Bu kadarı senin için yeterli mi?
İşte buna bayılacaklar. Yardımın için teşekkür ederim Miranda.
<laughs> Sorun değil. Uzun bir yolculuk olacağını duydum. Buraya geldiklerinde yorgun olacaklar. Onlara çok fazla soru sormamalısın.
Hücrelerden mümkün olduğu kadar fazla gardiyanı uzaklaştırmak zorundayız. Biraz ses çıkarma zamanı.
Evet, bu dikkatlerini çekmiş olmalı.
İşte geliyorlar.
Üzgünüm, bundan daha fazla muhafıza ihtiyacınız olacak.
Birinci kata.
Şunu da alın bakalım.
Bir asi saldırısına hazırlık yapıyor olmalılar. Herkesi buraya çağır.
Hapishanenin girişinde bir şeyler oluyor.
İyi iş Cornelia.
Teşekkür ederim Millie.
Blank koku aldım. İş başına.
Pekala, tamam. Ayrılalım. Daha zor hedef oluştururuz. Cornelia, deliği kapat.
Ne?
Evet, o haklı. Aşağı inmelerine izin veremeyiz.
Kapatma, kapatma.
Ah! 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 Ah!
Da- Blank, hücre duvarlarından uzak dur.
Bana uçamadıklarını söyle.
Yakalamak.
Daha hızlı.
Bu Cedric.
Bizden daha kalabalıklar. Bili uyarmak zorundayız.
Oh! Ah! Aşağı inmenin tek yolu merdivenler.
Ama aşağı inersek bizi takip ederler. Bizim burada tüm muhafızları toplayıp dikkatlerini dağıtmamız gerekiyordu.
Biliyorum ama kertenkele adam neredeyse burada olur.
Hayır. Hayır. Bramlar olmamak.
Bundan emin misin?
Ben sonraki katı denemek.
Ah! Kızlar hiç su kaydırağı denediniz mi?
Tabii.
Evet.
Au! Gerçekten korkutucu bir şey yapalım o zaman. Aha!
Olamaz.
Aa!
Ateş!
Aa! Aa! Aa, bu harikaydı.
Siz gidin, ben onları oyalayıp size katılırım.
Bu imkansız. Nerede onlar?
Burada, burada.
Dikkat edin. Toprak.
Bramlar kokusunu almak, Bramlar olmamak.
Siz taze krema mı getirdiniz?
Bay ve Bayan Brown, buradan hemen gitmeliyiz.
Gitmek mi? Ama hayatım burası çok güzel. Burası bizim evimiz.
<laughs> Phobos yemeklerine bir şey koydurmuş.
<laughs>
Çocuklar tehlike!
Yerin binlerce metre altında insan yiyen hamam böceklerinin olduğu bir hapishanedeyiz. Nasıl bir tehlike olabilir ki?
Cedric buraya geldi bin kadar askerle beraber.
Olamaz. Irma nerede?
Askerleri oyalıyordu. Ah, onları bulmuşsunuz.
Ama burada olduklarını bile bilmiyorlar. Yemeklerine hipnotize edici bir şey konulmuş.
Güzel bir dağ şelalesi.
Alt katta bir sürü Scuttler var. Sakın sorma ama diğer mahkumları da bırakamayız.
Hay Lin, tüm hücre kapılarını açacak düzeneği bul. Cornelia, gidip Irma'ya yardım et.
Dördüncü kat çöktü. Daha fazla zamana ihtiyaçları olacak. Gidelim.
Yalnızca kendinizi içeri gömüyorsunuz. Hemen çekin taşları.
Herkes benimle gelsin. Fazla vaktimiz yok.
Buradan çıkış yoktur.
Evet var. Çabuk.
Beni dinleyin. Sadece bir kat yukarıda bir geçit var. Şimdi lütfen ihtiyacı olanlara yardım edin.
Çabuk, acele edin. Çabuk olun. Aa! Aa! Hava! Taranee!
Güzel keçiler.
Merdivenlere blok yaptım ama onları uzun süre tutmaz.
Scuttler'lar ortadan yok oldu. Hay Lin'e yardım etmeliyim.
Çabuk!
Hemen gitmeliyiz.
Geliyorlar.
Hayır, <laughs> hayır şu an bir sahilde değiliz Blank, hayır.
<laughs> Yeşil balık.
O senin ayağın.
Size ne kadar teşekkür etsek azdır. Bizi hiç tanımıyorsunuz ama bu kadar derde girdiniz.
Sizler en iyi dostuma dünyada on iki yıl boyunca baktınız.
Hey, hepimiz Elyon'u yakında tekrar görmeyi umuyoruz.
Lütfen ona bir şey olmasına izin vermeyin.
Vermeyeceğiz.
En güvenli hapishanemde kendiliğinden bir geçidin açılma ihtimali ne olabilir?
Aslında prensim, bu durum bizim yararımıza olabilir.
Geri dönmüşsün. Ah, peki ailem nerede?
Bunu söylediğim için son derece üzgünüm. Dönüşümüz sırasında tuzağa düşürüldük. Asiler ailenizi kaçırdılar.
Ah, peki onlara ne yapacaklar?
Merak etme Elyon, onları geri alacağız, söz veriyorum. Ve bunu yapanlar bedelini ödeyecek.